Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Faslun. Şafii mezhebinde teyemmümün farzlarından bahs yapacak. Furudut teyemmumi hamsatun. Teyemmümün farzları beştir. El evvelu naklu turabi. Toprağı tam nakledecek. Ya derim ki rastgele hava toz getirse, yüzüne vursa, kulağına vursa, nakil olmadığı için ne olmaz? Geçerli olmaz. Bir, demek ki toprağı kendisine yapacak, yeni yerden yüzüne nakledecek. Ya da havadan geliyor, ellerini vursa, elleri toz olsa sonra yüzüne vursa olur. Es-sani en-niyetu. İkinci farz niyettir. Ve hiye niyete şudur. Niyetu istibahati salati. Diyecek ki ben namazı kendime ne yaptım? Mubah kıldım. Hangi niyeti getiremez? Neveytu raf'al hadesi diyemez. Şafii mezhebinde, çünkü Şafii mezhebinde teyemmümle cenabet ve abdestsizlik ne olmuyor? Kalkmıyor. Sadece teyemmümle ne oluyor? Namaz yasaktır, namazı kılabiliyorsun. Ama o cenabet ile abdestsizlik hala ne yapıyor? Devam ediyor. Diyelim ki ileride su buldun, ne yapacaksın? O gusül için yani suyu kullanacak, gusül yapacak. Ne zaman ki engel kalktıysa ne yapacak? Guslünü alacak. Diyelim ki hastaydı, şey yapamadı, suyu kullanamadı. Suyu kullanamadı, teyemmüm yaptı. Hastalığı gidince ne yapacak? Yani suyu kullanacak. Yani o cünüplük ile abdestsizlik hala ne yapıyor? Devam ediyor. Onun için niyeti ne olacak? Neveytu istibahates salati. Burada yetili istibahates salat dese sünnet namazları kılabilir. Ama farz namazı kılması için neveytu istibahate fardis salati demesi gerekiyor. Fe in kânet salatu fardan, eğer namaz ne ise neve istibahate fardis salat. Öyle diyecek. Neveytu istibahate fardis salati. Neveytu teyemmume dese olmaz. Neveytu raf'al hadesil ekber olmaz. Neveytu raf'al hadesil asgar olmaz. Farz kelimesini söyleyecek. Peki niyetin yeri neresidir? Ve yecibu karnuha, karn beraber olması gerekiyor. Karn beraber demektir. Niyeti tamam beraber bitiştirmesi gerekiyor. Neyle? Bivad'il yedi ala turabi. Elleri toprağa vurduğu an niyeti ne yapacak? Getirecek. Nasıl ki abdestte niyetin yeri yüzün yıkanma anıysa, teyemmümde de ellerini toprağa vurma anıyla beraber ne olacak? Niyet olacak. Ve istidamet, o niyet devam edecek ta ila meshi şey'i min veci, ta yüzü Toprakla tamam, toprağın tozunu yüze sürünceye kadar o niyet devam edecek. Eğer niyet arada kesilirse, demek ki ellerini vurunca niyeti getirdi, ellerini kaldırınca aklı başka bir yere gitti, o anda niyet olmaz. Anlaşıldı mı? O niyet ne zamana kadar devam edecek? Kalbinde olacak ta ki toprağın tozunu yüzüne vuruncaya kadar. Es-salisu meshul vecihi. Üçüncü farz nedir? Yüzün tümünü meshedecek. Ar-rabi'u dördüncüsü meshul yedeyni ma'al mirfakayni. Elleri tamam dirseklerle beraber ne yapacak? Hepsini meshedecek. Bu İmam Şafii'nin bu cedid görüşüdür, yeni görüşü. Eski görüşü bileklere kadardır. Şimdi Şafii mezhebinde teyemmüm zordur. Şafii mezhebinde teyemmüm yaparken o tozun tümü yüzün tümüne ulaşması gerekiyor. Yani o toprağı eller ne olması gerekiyor? Yine o yüzün tümüne, ellerin tümüne ulaşması gerekiyor. Gözün gördüğü veya gözün görmediği kadar da eğer o elini sürdüğün zaman eğer el oraya ulaşmamışsa ne olmaz? Şafii mezhebinde teyemmüm geçerli değildir. O kadar zordur. Yani o elin topraklı olan elin tamam yüzün her tarafına da ulaşması gerekiyor. Bunun da her tarafına. Eğer yani bir kıl kadar uğraşmamışsa ne olmaz?
O teyemmüm geçer.
Eğer böyle teyemmümle Şafii mezhebinde namaz kılmazsa da o namazların hepsi geçersizdir. Demek ki çok dikkat edecek yani. El-hamisu beşinci farzına dördüncüsü dedik, elleri dirseklerle beraber yapacak. Beşincisi et-tertibu hakeze söylediğimiz sırayla. Yani nedir? Birinci sıra toprağı nakletmek, ikincisi niyet, üçüncüsü yüzü, dördüncüsü el. Böyle tertip de şarttır. Eğer ilk önce kollarını yaparsa sonra yüzünü yaparsa yine olmaz. Şafii mezhebinde eğer mesela diyelim ki yüzük varsa mesela abdestte yüzüğü çıkarmak şart değildir. Onu döndürebilirse ne olur? Onun altına su girer. Ama teyemmümde o yüzüğü çıkarması gerekiyor.